Evet arkadaşlar, herkese günaydın ameliyathaneden. Sabah bugün ilk vakamız hepinizin T L C diye bir kanal var. Biraz böyle reklam alacağız ama orada izlediğiniz ağır yaşamlardan sanki çıkmış bir hastanın ameliyatındayız. Vücut kitle indeksi altmış ve üzeri olan hastalarda cerrahi yöntem ve anestezi çok önemli. O yüzden hem anestezi ekibimiz hem de biz de çok dikkatli bir şekilde e, hastamızı ameliyat hazırlığını yaptık ve biraz önce de ameliyata başladık. Peki bu hastalarda her zaman söylediğimiz gibi arkadaşlar tüp mide ameliyatının başarısı çok kısıtlıdır. Ama biz bu hasta ilk etapta tüp mide ameliyatı yapacağız. Neden bunu yapacağız? Çünkü hastanın ameliyatını hızlı bir şekilde bitirip nihai ameliyatı için, tamamlama ameliyatı için, yani hastanın duodenal switch'i için hastayı biraz daha zayıflaması için hastaya fırsat vereceğiz arkadaşlar. Çünkü bu hastalarda birçok hastalık, nefes problemleri, pulmoner emboli, işte akciğer problemleri, kalp problemleri çok fazla oluyor. Ve ameliyatı hastanın iyileşmesi açısından olabildiğince hızlı bir şekilde tamamlamak istiyoruz. Şimdi hastanın gördüğünüz gibi biraz önce başladık ve midesini dışarıdaki bağlardan ayırıyoruz ve birazdan tüp midesini yaklaşık bir yarım saatlik süre verdik kendimize. Tamamlayıp sonra hastayı yavaş yavaş uyandırmak istiyoruz. Evet, Gözde nasıl gidiyor hastanın anestezisi? Biraz da anestezi bize bilgi versin.
Gayet iyi gidiyor. Şu an herhangi bir sıkıntımız yok.
Satürasyon iyi herhalde.
Evet, gayet iyi.
Ama tabii şişman olduğu için herhalde biraz basınçları hastanın düşük. O yüzden de makine ayarlarını anlık değiştiriyorsunuz herhalde.
Aynen. Evet, evet.
Diğer hastalara göre bu ileri derecede şişman hastalarda herhalde anestezi takibi biraz daha farklı oluyor.
Tabii.
Yani otomatik bir takip değil de anlık değişmelerle herhalde devam ediyorsunuz.
Evet.
Bizi de monitörü bize de çeviriyorlar. Biz de gördüğünüz gibi tek gözümüzle hem ekrana hem de anestezinin e, ekranına, monitörüne bakarak aslında bir double check yapıyoruz. Mehdi Hoca ile beraber ameliyatları yapıyoruz biliyorsunuz. Aynı uçak gibi düşünebilirsiniz. Uçağı da aslında bir pilot uçurabiliyor ama uçakta genelde iki pilot oluyor. Bazen yer değiştiriyoruz Mehdi Hoca'yla. Ben kameraya geçiyorum. Kendisi burada oluyor bazı ameliyatlarda. Bazı ameliyatlarda ben burada oluyorum. Kendisi kamerada oluyor. Çünkü arkadaşlar burada N G'yi çekebilir miyiz? Burada önemli olan bir şey var. Biz de insanız. Bir anda şekerimiz, tansiyonumuz düşebilir. Bir anda kendimizi kötü hissedebiliriz. Ameliyattaki ikinci kişinin ameliyatı tamamlayacak beceride ve tecrübede olması çok önemli.